Ne güzel hiç trafik yok falan filan diye böyle nazarınız değdi İstanbullular diye. <laughs> Böyle 10 kilometre 1 saat falandı. Hadi bay bay. Bir başka günde Alper'e veririz. Onu da bırakırız kamerayı. İlk karımızı da bugün 2 Aralık görmüş olduk. Aralık ayının gelmesiyle kış da geldi diyebiliriz. Gördüğünüz gibi atkı falan böyle full giyindim. Sonra hemen ışıklarımızı yakıyorum. Bunlar benim işte motivasyon kaynağım. Senin için YouTube'da değişik yorumlar gelmiş.
Gördüm ya.
<laughs> Gördün mü? Bir şey söylemek ister misin?
Ne haber Simba?
Günaydın.
Günaydın.
Nereye? <laughs> Neleri bir şey söylemek ister misin? Bu sabahın erken saatinde dışarısı karanlık, hava 0 derece.
Nefis ya, nefis.
0.
İnsanın günü aydınlanıyor yemin ederim.
Tabii tabii. Kesinlikle. Ay şurayı kim açacak?
Ben açarım.
Aa, kahvemi unuttum.
Ha, benimkinden içersin.
Evet, şirketin orada alırım artık.
Aydınlanmış canım hava. Hakkını yeme.
Aynen.
Oo.
Yağmur yağıyor. Herkese tekrar.
Günaydın.
<laughs> Görünmüyorsun Alper, selamlar arkadaşlar. <laughs>
Şunu yakayım da görünelim.
Evet, hafta içi sabahından işe gitme macerasıyla <laughs> yine başladık. Bugün ikimiz de ofisten ofise gidiyoruz. Alper beni bırakacak. Sonra ben dönüşte bakacağım başımın çaresine.
Belki yetişirim ya akşam.
<laughs> Belki yetişir ama almak için bilmiyorum. Hava çok soğuk ve yağmurlu ve çok çirkin ya.
Koltuk ısıtmalarını da açtım.
Evet, Allah'tan. <laughs>
Maalesef.
Yüzüm de şişmiş yani herhalde.
Hı?
Yüzüm çok şişmiş. Neyse. <laughs>
Yapacak bir şey yok ya.
Bir hafta içi ofise gittiğimiz bir günde günümüz nasıl geçiyor aslında? Onu çekelim istedik. Sizden de bu konuda inanılmaz destek ve istek geliyor aslında. Bir gün evde nasıl onu geçiriyorsunuz onu yazın. Hafta sonu evde ne yapıyorsunuz onu yazın. İşte bir gününüzü baştan sona çekin. Onu yapın. Onu izleyelim falan.
Yazıyorsunuz. Biz de dün bayağı bir istek geldiği için bugün hemen başlayalım dedik. Başlayalım o zaman.
Ben rota yapayım.
Sen rota yap. <laughs>
Aa, önce seninkini yapacağız artık.
Evet. Sen normal rotanı yap. Üstünden geçeceğiz zaten. Ben sana tarif ederim.
Ha. Peki.
Yolun üzerinde.
Peki. Hadi gidelim.
Hadi.
Allah.
Burası Zuid arkadaşlar. Burada buranın iş merkezi gibi değil mi? Daha önce de Levent'i gibi.
Evet, Amsterdam'ın Levent işte.
Gördüğünüz gibi yüksek binalar, hepsi iş yeri, iş merkezi. Şöyle akşamları burada bayağı bir trafik olabiliyor. Zaman zaman. Her zaman olmuyor. Neye göre değişiyor bilmiyorum ama ben bir kere burada bir saat bir trafiğe yakalandım.
Mesela dün akşam hiçbir şey yoktu.
Evet, dün akşam bir şey yokmuş. Geçen hafta ama bir saat ya, bir saat hatta <laughs> Instagram'dan paylaşmıştım ya işte Amsterdam'da güzel hiç trafik yok falan filan diye, böyle nazarınız değdi İstanbullular diye. <laughs> Böyle 10 kilometre bir saat falandı. Hiçbir durum da yoktu yani, böyle kaza maza hiçbir şey ama olabiliyor bazen. <laughs> Denerim. Görüşürüz. Öpeyim. Hadi bay bay. Sen buradan böyle dönüp geldiğimiz gibi gidiyorsun. Akşam görüşürüz. Bay bay. Kamera bende kaldı bugün. Bir başka günde Alper'e veririz. Onu da bırakırız kamerayı. Şimdi iş yerine doğru yürüyorum. İş yerinde çok çekim yapamayacağım. Yasak çünkü. Tahmin edersiniz gizlilikten dolayı. Ama molalarda ve aralarda bir aksilik olmazsa görüşürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Olmadı, iş yeri çıkışında görüşeceğiz. Bye bye. Kahve olmazsa olmaz. Bayağı gürültülü bir alet ya. Ama güzel güzel kahve yapıyor.
Bugün beni Alper bıraktığı için biraz vaktim vardı. Kahvemi aldım. Biraz hava alıyorum. Çalışma saati başlamadan önce. Hem de bir şey söyleyeyim. Instagram'dan takip edenler bilirler. Daha önce bahsetmiştim ama YouTube'da hiç bahsetmemiştim. Burada da bahsetmiş olayım. Burası Amsterdam'ın en güneyinde Zuidoost diye geçiyor. Yine adını bırakırım buraya bir yere. Burası da tamamen bir iş yeri bölgesi. İş yerleri var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela şu karşıdaki bina, şurası ve şurası eskiden iş yeriydi. Ama bu koronadan sonra çoğu şirketin işte home office'e geçmesi ya da hibrit modele, işte haftanın belli günleri ofiste, belli günleri evde olmak üzere hibrit modele geçti birçoğu. O yüzden akıllı işverenler şöyle bir şey yapmışlar şu az önce gösterdiğim binalar için. Bu binaları daireye çeviriyorlar arkadaşlar. Şu anda inşaat var. İçerilerine, ofisleri ve ev olarak satacaklar. Şu an burada konut yok ama muhtemelen bunlar ucuza mesela satılacağını düşünüyorum ve ileride aslında birçok buradaki binanın da böyle olacağını ve belki de ev fiyatlarının <laughs> artacağını düşünüyorum. Alper'in işleri aslında bu şey işleri, emlakçılık falan ama burada konuşulanlar ofiste falan konuşuluyor. Hollandalılar arasında da bizim burada Türklerin arasında da. O yüzden onu söyleyeyim istedim. Yani ofisleri eve çevirip satma, ev fiyatları da çok yükselmişken böyle bir kar etme durumları var, planları var. Bence gayet mantıklı ve başarılı. Bir günü bitirdik. Tabii ki hiç çekemedim. Çok da yoğun bir gündü bugün, inanılmaz ekstra iş vardı. Ve çok soğuktu dışarısı. Çok fazla mola verip dışarıda çıkmadım. O yüzden çıkacak da vaktim olmadı. Bugün çekemedim ama kamerayı çıkartamadım tabii ofiste yasak olduğu için. Telefonla çektim. İlk kar yağdı Amsterdam'a. 0 derece falan şu anda da. Şu an belki daha soğuktur. Öğlen yağdı kar. Ve çok kısa süreli yağdı. Tabii ki de tutmadı çünkü yerler ıslaktı. Çok yağmur yağmıştı sabahtan. Ama ilk karımızı da bugün 2 Aralık görmüş olduk. Aralık ayının gelmesiyle kış da geldi diyebiliriz. Gördüğünüz gibi atkı falan böyle full giyindim. <laughs> Aşırı soğuk. İnanılmaz şu anda. Metro istasyonuna geldim. Alper'in de işi uzamış. Normalde beni almaya gelecekti ama gelemiyor. O yüzden metroyla yoluma devam edeceğim. Aşırı soğuk. Çok soğuk. Şimdi biz videolarda falan çok fazla metro ile seyahat etmediğimiz için şöyle size metro istasyonlarındaki korumalı yerleri de göstereyim. Aa, tren, metrom geldi. Şöyle camekanlı korumalı yerler yapmışlar. Çünkü sağ olsun Hollanda'nın rüzgarı bitmiyor. Bu arada metrom da geldi.
İndim metrodan. Ben de galiba ilk defa metro ile dönmüş oldum işten. Çok kalabalık değildi. Korkuyordum açıkçası burada çünkü korona bayağı bir yine uçtu gidiyor. Bu yeni bir omikron varyantı var. Buraya gelmiş durumda. <laughs> O varyant sağ olsun Afrikalılar getirmiş. O yüzden zaten işe çok az gidiyorduk. Yani hala az gidiyoruz. Genelde evden ama metrolar hala iş çıkış saatlerinde çok da kalabalık değil. Çoğu kişi evden çalışmaya devam ediyor diye tahmin ediyorum. Allah'tan şöyle bir şey var. Gerçi burada ulaşım ağı çok ilerlemiş ama şöyle bir şey de var. Hem evime metro çok yakın hem de indikten sonra iş yerime çok yakın. O yüzden aslında hem de hızlı ve bayağı pratik bir yol. Ama dediğim gibi koronadan dolayı pek tercih etmek istemiyorum. Bugün böyle oldu. Eve geldik. Herkes evde. Ben işe gitmişim gibi ya. <laughs> Şöyle bakıyorum apartmana. Full ışık. Önce bir postamıza bakalım. Gene bir sürpriz ceza falan olmasın. Bakıyorum. Yok. Bu gazete var. Selam. Yorucu bir gündü ya. Vallahi çok yoruldum. Saçım başım da dağılmış yani. Hollanda'nın soğuk ve rüzgarına dayanamamış. Alper'le de konuştum. Çıkmış. O da yolda geliyormuş. Çok uzun sürmemiş işi. Tamam. Geldik evimize. İnsan evine gelince böyle bir o evim hissi bayağı güzel oluyor. <laughs> Ben giyinip soyunayım. Sonra Alper'i bekleyelim. İlk geldiğimizde eve yaptığımız şey hemen dereceyi arttırmak. Hatta şöyle iyice arttırayım. <laughs> Evet, bütün gün evde olmayacağımız için kısıyoruz. Tabii ki doğalgaz fiyatları inanılmaz yüksek. Normalde de yüksek zaten ama bu yıl bir de şey oldu. Bir doğalgaz krizi oldu biliyorsunuzdur dünyada yani. Sadece burada değil ama Avrupa bayağı bir etkilendi. Sonra hemen ışıklarımızı yakıyorum. Bunlar benim <laughs> işte motivasyon kaynağım. <laughs> Hemen yılbaşı ağacımın ışıklarını yakıyorum. Ve şu köşemin ışığını yakıyorum. Tada! Okey. Şimdi Alper'i bekleyeceğiz. O da birazdan gelir diye düşünüyorum. Mutfak biraz dağıldı sabah. Evden çıkmadan kahve mahve derken biraz mutfağı toplayayım. Sonra Alper gelir. Mutfağımız artık tam bir tezgah silmek lazım ama onu da birazdan yemek hazırlamadan önce sileriz. Onun dışında gayet toplu duruyor. Okey, salon. Salon için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. <laughs> Salon dağınık ama size çiçeklerimi gösterebilirim. Çok güzel çiçeklerim var. Tada! Şöyle ışıkta göstereyim ya. Işığımız hep az olduğu için doğru düzgün çıkmıyor ama çok güzel büyük bir şeyim var. Şunu fark ettik dün, evde bir tane vazo yok. Yani şu büyüklükte var, küçük var. Bu epey büyük. <laughs> Dedim ki yazık olacak, alırız bir vazo dedi ama alana kadar bu çiçekler solar yani. O yüzden bir vazo şart oldu. Bir vazo almamız lazım bu eve. Kapı çaldı. Bakalım. Bir sürpriz yapalım kamerayla. <laughs> Şöyle yapacağım.
Ödüm koptu. Ne haber?
Hoş geldin. Çok korktun mu acaba ya? Kamerada nasıl çıktı? Çok merak ediyorum.
Korktun mu?
Korktun mu? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Ayakkabını da buraya koydum.
İyi. Ya kapı kapanırsa dışarıda kalırız diye.
Bende var anahtar.
Ama üstünde anahtar içeride.
O zaman kalırdık işte.
O zaman bir verirdin artık 300-500 euro, kesin öyle bir şeydir, saçma sapan.
Saçma sapan. Bir bulamaz gelmez falan şimdi akşam akşam. Kusura bakmayın.
Nasıl geçti günün?
Yoğun ya, çok yoğun.
Sen de mi çok yoğun? Bugün ben de çok yoğundum enteresan bir şekilde.
Evet. İşim var akşam yine.
Eve iş mi geldi?
Evet.
Hollanda'da.
Evet.
Gerçekten bu şok bir bilgi.
İnanmazsın.
Gerçekten inanmam. İnanmak da istemem.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Şok bir bilgi.
Böyle şeyler oluyor hayatta.
Senin için YouTube'da değişik yorumlar gelmiş.
Gördüm ya.
<laughs> Gördün mü? Bir şey söylemek ister misin?
Ya keşke tanısalar beni ya. Hani ne diyeyim ya.
<laughs> Aynen.
Diyecek bir şey yok. Abi araba benim hayatımda...
Dur şimdi şey bilmeyenler bu tabii ki yorumları takip etmiyor herkes. Bir tane şey yazmış. Alper niye sürekli izleyici, evet yani sürekli her videonun altında çünkü yorumu var falan.
O burada izleyicimiz ya. Evet.
İşte çok da sempatik gülücük falan da koymuş, böyle kötü bir yorum değil.
Aynen.
Full Alper sürekli neden işte ev almak, araba almak, ev almak, araba almak. <laughs> Hani böyle ondan bahsediyor diye.
Benim bütün hayatım arabalar zaten yani.
Eve evet burada aslında merak saldı diyebiliriz ama hayatı boyunca yani o Türkiye'de de öyleydi yani hani burada işte evet daha ucuz, daha kolay ulaşmak evet doğru ama Türkiye'de de öyleydi.
Evet yani. De Türkiye'de bir şey değişmiyor. Ben Türkiye'de de alıyorum ya.
Alper'in böyle özel bir merakı var. Acıktı mı? Ben çok acıktım.
Çok açım.
Ben de yemek yiyelim mi?
Yani öğle yemeğini saat 3'ü geçiyordu yediğimde. Yani öyle kahvaltı da edememiştim zaten.
Ya fena yemek.
Ha. Salata yedim. Mozzarella'lı salata yedim öğlen yemeğini.
Ne kadar da diyet bir insan.
Ya alternatifi sandviç yemekti.
<laughs> Tamam, hazırlıyoruz şimdi.
Ben de salata yedim yani.
Ben de bir giyineyim, döküneyim.
Üstümü çıkarayım ya.
Hazır mısın? Yemek hazır.
Yorgunum.
<laughs> Tamam, yorgunsun peki. Yemekte bugün inanılmaz sebze çorbasıyla muhteşem ıspanak.
İnanılmaz.
<laughs> Muhteşem ıspanak var. Güzel, ben seviyorum.
Çok sağlıklı besleniyorum bu ara.
Diyetteyiz, aşırı diyetteyiz. Spora başlamıştık ama ilk gün spor yaptıktan sonra ikinci gün her yerimiz ağrıyordu. Ki yaptığımız şey de spor denmez yani.
Yok canım, ne alakası var?
<laughs> Spor yapmaya çalıştık.
Evet, aynen.
<laughs> Böyle yerlerde yuvarlana yuvarlana.
Evet, çok doğru tespit.
Çok hamlamışız ya tabii ki, aşırı uzun zaman oldu. O yüzden benim hala ağrıyor bacaklarım falan.
Ya benim de fena değil yani. Var bir ağrı.
Aynen. Evet, bende de var. Devam edeceğiz inşallah spora da.
İnşallah. Temennimiz.
Aynen. Aç bir şey aç. Televizyon.
Açayım Netflix açayım.
Netflix.
Lucifer da bitti.
<laughs> Sıfır bitti evet.
Downton Abbey. Film mi açsak? Ya biz bir şey izleyecektik değil mi?
Ha, bir tane çok güzel film var. Onu da hem söyle yani daha izlemedik ama <laughs> çok güzel olduğunu düşünüyorum. Zirve miydi? Yok, Zirve eski adı.
Listeye koymuştuk.
14 Zirve evet.
14 zirve. Evet.
Aç aç.
Açıyorum.
Aynen. Filmimizi ve sağlıklı ıspanaklarımızı yiyelim o zaman.
Çay demliyorum.
Yemeğimizi yedik. Nasıl? Beğendin mi yemek? Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş ya, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hanımım beni doyurdu bugün. Her gün doyuruyor, sağ ol.
Ay. Şimdi linç edileceksin.
Evet, yine linç yiyeceğim.
<laughs> Linç geliyor.
Arkadaşlar ben de yemek yapıyorum.
Alper de yapıyor yani zaten. Benim tek başıma yapmam zaten mümkün değil yani. Sonuçta. Ya sadece benim değil, çalışan bence hiçbir kadının her işe tek başına yetişmesi mümkün olmadı.
Hiçbir insan yetişemez ki her şeye.
Ya çalışmıyorsa belki evet olabilir yani sonuçta.
Ha?
Hani ama çalışıyorsa yani hani çok zor.
Arkadaşlar ben temizlik de yapıyorum, yemek de yapıyorum.
Ama Alper evet her şeyi yapıyor.
Yanlış anlaşılmasın yani.
<laughs> Yanlış anlaşıldı.
Sonra linç yiyorum.
Sonra linç yiyor Alper. Her şeyi hanımından bekliyorsun. Öyle böyle.
Hiçbir şey beklemiyorsun.
Evet. Biz fix her akşam çay yemekten sonra mutlaka. Yani ay, bilmiyorum. Siz yapıyor muydunuz? Gerçi biz evdeki annemler falan da hep içer yani.
Anne de işte benim hiç öyle yemekten sonra böyle oturayım çay şeyim yok.
Değil mi?
Sen ne oldu ya?
Yok muydu? Sen benden önce başına koşuyorsun. Sen de.
Ama alıştım o yüzden.
Ben mi alıştırdım?
Düşünüyorum. Evet ama ben kahve içiyordum hep.
<laughs> Olabilir. Olabilir. Ben çay çok seviyorum. Ben içe içe çünkü çayda bağımlılık yapan bir şey bence. Ben çünkü çok bağımlısıyım çayın.
Herhalde 6-7 bardak kahve içmişimdir.
Bugün mü? Ya çok içmişsin.
Ama küçük bardak. Yani no insan bardağı.
Böyle normal. Mak mı?
Değil değil ya. Karton küçük bardak.
Ha küçük, tamam, okey. <laughs> Normal o zaman.
Makine onu veriyor, ben ne yapayım?
Güzel mi? Kahve.
Fena değil ya, fena değil. İyi yani, idare eder.
Oğlum mu çay?
Olmadı. Sadece suyu daha yeni kaynıyor.
Tamam.
Allah bir şey oldu, ne bileyim.
Aa, bir şey oldu.
Dağları devirdim.
<gasps> Beep.
Gel Simba. Ne haber Simba? <laughs> Come on. Gel. Tamam, ver onu bana. Simba, çorabımı bırakır mısın? Simba. Cansu, Simba'nın ağzında çorabım var.
In general, country.
Simba. Hayır hayır.
We are from Turkey.
Ver.
Yeah.
Ver onu bana. Cansu, ağzında çorabım var. Simba'nın yemeye çalışıyor.
Oh yeah, okay. You can keep it. It's my sock. But he's trying to eat it. It's fine. Simba.
Simba, ver onu bana.
It is mine. If you want to give it to me.
No.
Okay.
Küçük bir Simba çıkarması oldu evimizde. Komşumuzun köpeği. Çok tatlı, aşırı tatlı. İlk geldiği zaman şu kadardı gerçekten. <laughs> Böyle minnacıktı.
Evet, büyüyor.
Şimdi sordum, 5 aylık olmuş, 5 ay olmuş. İnanılmaz tatlı bir köpek. Labrador tabii ki aşırı sevgi dolu bir köpek böyle. Ve sürekli karşılaşıyoruz tabii ki. Tam yan komşumuz, kapı komşumuz.
Kapıyı da açık bulunca hiç affetmiyor. Hemen giriyor bizim eve.
Kapıyı açık bulunca hemen bizim eve giriyor. Kendini sevdiriyor, işte bana sevdiriyor, Alper'e sevdiriyor, evi karıştırıyor, her yeri kokluyor falan. Biz de ona bayılıyoruz tabii ki. <laughs>
Yani evde bir şey bulup alıyor ağzına gidiyor.
Evet. Çok tatlı ya.
Evet.
Ben yani ikimiz de istiyoruz ama bakalım.
Vakit lazım.
Evet, vakit lazım ama günü gelecek diyorum.
Vakit lazım. Evet. Gelecek o gün ya, alacağız bir tane.
<laughs> Bekliyorum. Çok tatlı Simba. Simba bu arada bilen bilir. Aslan Kral'daki aynen oradaki Aslan Kral'ın çocuğu Simba. Ve ben o filme bayılıyorum. Alper'e götürtmüştüm değil mi? Onun yenisi yapılmıştı. Yeni versiyonu Alper de beni götürmüştü.
Evet.
Çocukken de en sevdiğim çizgi filmdi. Yani film olarak. Normal çizgi film yoktu, onun filmi vardı. Böyle hala açıp arada izlerim falan. İlk gördüğüm zaman köpeği, aa ne kadar tatlı, adı ne, Simba deyince Simba mı? <laughs> Çok duygulanmıştım. Onu da paylaşmak istedim yani. <laughs>
Simba'yı seviyoruz.
Evet, seviyoruz Simba'yı. Bir günümüz aslında ofise gittiğimiz günlerde ikimizin de böyle geçiyor. Merak ediyordunuz, yorumlarınız vardı. Başka bir günde evde olduğumuz bir gün hafta içi yapacağız. Hafta sonu yapacağız. Yapacağız yani, gelecek.
Yaparız.
Çok yorum geliyor bununla ilgili, istiyorsunuz. Teşekkür ederiz ilginize ayrıca. Genel olarak böyle hafta içi ofise gittiğimiz günlerde yorgun dönüyoruz ve bir şey yapmıyoruz. Film izlemeye devam ediyoruz. Bu arada film bayağı güzel. Şu an 47.
Evet.
Dakikasına gelmişiz filmin. Bayağı güzel bir film. Böyle daha macera falan sevenler için bayağı güzel.
Yani bir kişi 14 tane zirveye çıkıyor. 8000 metre üstündeki.
Evet. Bayağı bayağı güzel.
İnsanüstü bir çaba.
Tavsiye ederiz filmi de. O zaman size veda edebiliriz.
Biz filmi izlemeye devam edelim.
Devam edelim. Yarın yeni bir gün. Herkes kendine çok iyi baksın. Kanala abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Hoşça kalın.
Bay bay.